Sevgili canlarım, kekim oldu. Şöyle bir keseyim. Sonunacak izleyin. Her şeyini anlattım. Lütfen azıcık izleyip de şey etmeyin. dört tane yumurta, iki su bardağı şeker. Bunu bir çırpalım. Bir bardak yağ, bir bardak havuç, bir bardak ceviz, iki bardak süt. Bunları bir çırpayım. Sevgili canlarım, dört yumurta, iki su bardağı şekeri çırptım. Bir bardak yağım. Burada iki su bardağı sütüm var. Aynı böyle ölçüler. Burada üç bardak unum var. İkisini eleğe koydum. Anne kekinin karbonatı bir çay kaşığı. iki tane kabartma tozu. Sevgili canlarım, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kek yapıyorum. Malzemelerini gösterdim. Şimdi bir bardak ceviz. Videomu başından sonuna kadar izleyin. Bir bardak çekilmiş, çektiğim rendeledi havuç. Bunları karıştırıyoruz. üç bardak unum vardı. dört yemek kaşığı daha un kattım. Cıvık oldu kekim. Çok güzel cevizli, havuçlu. Üstüne de bir krema gibi bir şey hazırlayacağım. Sonuna kadar videomu izleyin. Sevgili canlarım, abone olmadıysanız lütfen abone olun kanalıma.
Bu güzel sıyırıyormuş. Kekimiz pişince görüşürüz inşallah. Allah izin verirse. Kekimin üstünün kremasını yapacağım. Burada bir bardak un var. Bir bardak şeker. Aynı bardağına bir bardak un ettim. Bir bardak daha şeker ediyorsun. İki bardak şeker oldu böyle. Biraz daha tatlı olsun diye. Burada bir tatlı kaşığı, iki, üç, dört tatlı kaşığı da kakao. Burada beş bardak sütüm var. Karar karar dökeceğim bakın.
Sütümün hepsini döktüm, beş bardağı. Bunu şimdi pişireceğiz. Kaynayasına karıştıracağız. Kekimin üstüne yapacağım şeyi pişiriyorum. Sos diyen gali. Siz anlayın. Ya da hazır puding yapıyorlar ya, onlar değil de bunu da kendim hazırlıyorum. iki bardak şeker, bir bardak un, beş bardak aynı bardak ölçülerimle süt. Bir tencereye koydum, karıştırıyorum. Kaynayasıya karıştıracağım. Dibine tutmaması için. Sevgili canlarım, ben bu keki çok severim. Çocuklarım ufakken hep yapardım. Bayılırlardı, çok severlerdi. Koca bir tepsi yapardım. Mahallemizin fırınlarında bir yapağa gelirdim, pişirirdim. Büyük tepsilerle, bükme tepsileriyle. Sonra kuzinem de yapardım aynı. Kuzineye de böyle tepsi girerdi. Kuzineninki az gelirdi. Mahallemizdeki fırına giderdim. Büyük tepsiyle, bayağı ziniyle pişirirdim. Ona ölçü falan yapmazdım. Böyle göz kararı, yumurtası, şekeri, yağı, her şeyi, sütü. İnanın öyle bir güzel olurdu ki çok severdik. Gelen misafirlerim de bayılırdı. Yiyen tarifini isterdi. Kekimizin arasını ayırıyorum. Şöyle döndürelim. Kekimizin kremasını yaptık. Şöyle bir gezdirelim.
Sevgili canlarım, böyle kekimi <laughs> böyle yaptım. Bu sosumun biraz katı olursa, böyle koyu olursa bu bak tam akışkan. Biraz sütüyle açabilirsiniz. Ben hemen şöyle bir kepçe süt döktüm benim bu ölçüye. Bir kaşık kadar da tereyağı kattım. Böyle yapıyorum. Bu çok güzel olduğu için ben bunun sosunu da çok çok yaptım. Kekimiz bitti. Son dokunuşlarını yapıyoruz. Sevgili canlarım, yapın yiyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten ben çok sev- severim. Böyle Hindistan ceviziyle de üstünü böyle süslüyor. Harika oldu. Sevgili canlarım, kekim oldu. Şöyle bir keseyim. Sonuna dek izleyin. Her şeyini anlattım. Lütfen azıcık izleyip de şey etmeyin.
Keseyim mi bir parça daha böleyim mi? Gerçekten çok hoş oldu. Mis gibi. Cevizli. Sosu da çok güzel. İnanın edin yiyin, afiyet olsun. Çok güzel. Sevgili canlarım, yapın, yapın yiyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel oldum. Aynı ölçüyle videoyu izleyerek yaparsınız. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Allah razı olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.